Merhaba arkadaşlar, motorumuz S M Jet-X. Ayrıca ön teker rulmanları da almış. Duyuyorsunuz. Ön teker rulmanları değişecek. Ayrıca amortisör yağlarını değiştireceğiz arkadaşlar. Rulmanları söktük. Gördüğünüz gibi rulmanlar paslanmış. Zaten ses yapıyorlar. Bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Rulmanları söktük. Yeni takacağımız rulmanlar bunlar arkadaşlar. Şunlar da bozuk olanlar. Yeniler bunlar. Buraya takacağız. Yeni rulmanları taktık. Şimdi arkadaşlar bir bakalım içinden ne kadar yağ çıkacak. Sana fazla yağ yok içinde. Evet. Yağ eksik biraz. Bir bakalım rengi nasıl. Rengi de çamur. Evet, temizlendi. Şimdi arkadaşlar yağımızı koyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön tekerlek rulmanlarını değiştirdik. Amortisör yağlarını da değiştirdik. Şu an herhangi bir ses yok. Evet arkadaşlar, e, varyatör bakımı yaptık. Motor yağı değiştirdik, şanzıman yağı değiştirdik. Ön e, teker rulmanları değiştirdik. Ön amortisör yağlarını değiştirdik. Şöyle bir gördüğünüz gibi gayet güzel yağlanıyor. Bir test sürüş yaptık.
Ha, jet var.
Evet, güzel çekiyorsun. Buradayız.